Merhabalar, turumuza devam ediyoruz. Geçen bölüm hatırlarsanız Mısır'ın yeraltı kitaplarından, özellikle de bu mezar boyunca karşımıza çıkan Kapılar ve Mağaralar kitabından bahsetmiştim. Her ikisi de çok önemli yeraltı kitaplarıydı. Bunu geçen bölüm uzun uzun anlattığım için bu bölümde anlatmayı düşünmüyorum. Mağaralar kitabının birinci bölümünü burada görmüştük ki Mağaralar kitabı Ra'nın Osiris'le buluşması için yapması gereken yolculuğu anlatıyordu. O yolculuğun başlangıcı da burada betimlenmiş halde, yani Mağaralar kitabı birinci bölüm buradaydı. Burada da Kapılar kitabının, hatta şöyle bakalım. Kapılar kitabının birinci bölümünü görmüştük. Kapılar kitabı 12 bölümden oluşuyordu ve her bir bölümde gecenin bir saatini anlatıyordu. Yani burada gecenin birinci saatini aslında görmüştük. Güneş tanrısı Ra yer altına inmişti. Teknesiyle, milyonların teknesiyle, ki burada görüyoruz o tekneyi, yolculuğuna başlamıştı. Şimdi Kapılar kitabından devam edersek Kapılar kitabının ikinci bölümünde de Ra'nın yolculuğuna Amduat'ta devam ettiğini görüyoruz. Amduat, Mısır'ın yeraltı dünyasına verilen isim. Amduat aynı zamanda Osiris'in ölüleri yargıladığı da yer. Yani hemen hemen bütün ölüler, ruhlar bu Amduat'tan geçmek zorunda. Yeraltı dünyasından geçmek zorunda. Ki bakın burada böyle üç sahneye ayırırsak sahneyi, yani şurası birinci sahne, ikinci sahne ve üçüncü sahne şeklinde. En üstteki sahnede şurada, şöyle biraz yakınlaştıralım. Ölülerin ruhlarını görüyoruz. Bunlar gayet böyle şen şakrak, sıkıntısız şekilde ilerliyorlar. Yani bunlarda herhangi bir zorlanma belirtisi yok. Gayet sıradan bir şekilde böyle sıra halinde ilerliyorlar. Bunun nedeni de bu kişilerin vakti zamanında Ra'ya sunularda bulunmuş olmaları, ona saygı göstermiş olmaları, işte ona ibadet etmiş olmaları, ne bileyim kurbanlar kesmiş olmaları. Yani bunlar aslında Ra'ya sadık kullar, öyle diyeyim. O yüzden bunların ruhları böyle hiçbir sıkıntı olmadan gördüğünüz gibi yeraltı dünyasında ilerliyorlar. Alt sahneye baktığımız zaman burada da Ra'yı görüyoruz. Ra Milyonların Teknesi isimli bir teknede yolculuk yapıyordu geçen bölümden hatırlarsanız. Bu tekneyi de bir yılanın koruduğunu söylemiştim ama daha önceki bölümde bu yılan tahrip olduğundan dolayı tam olarak gözükmüyordu. Bakın burayı dikkatli bir şekilde bakarsak şurada o yılanın böyle kıvrımlarını görebiliyoruz. Yani birçok yılan yok burada, tek bir yılan var. Ve şuradan başlıyor, şöyle kıvrıla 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 şöyle bütün tekneyi sarıyor. Mısır mitolojisi için yılanlar çok önemli varlıklar. Bunların bir kısmı kötü varlıklar, bir kısmı da burada gördüğünüz gibi iyi varlıklar. Yani Mısırlılar yılanları tamamen böyle kötü olarak nitelememişler. İçlerinde iyi yılanlar da var. En aşağıya baktığımızda da bakın burada ki trabzandan çok bir şey gözükmüyor. Bakın burada yatmış ruhlar var. Şurada şöyle yakınlaşarak bakalım biraz.
Elleri arkada bağlanmış ruhlar var. Ve tam böyle korkuluğun şu kısmı denk geldiği için kafalarını göremiyoruz. Bunların zaten kafaları da yok. Bunların kafaları kesilmiş durumda. Bunun nedeni de Mısır'daki inanıştan kaynaklanıyor aslında. Eğer bir kişinin kafası kesilirse, gene benzer şekilde ruhunun da yer altında kafası kesilirse bu kişinin karşı kıyı dedikleri cennete ulaşması imkansız. Yani bu insanlar Mısır'ın bir bakıma cehennemin aslında gönderilmiş kişiler. O yüzden de burada cehenneme giden aslında kişilerin ruhlarını görüyoruz. Bu kafa kesme olayı bence çok ilginç. Çünkü Mısır'ın hüküm sürdüğü coğrafyaya bakarsak, yani o Mısır'ı, günümüzdeki Mısır'ı düşünün. İşte Kuzey Afrika'nın bir kısmını düşünün. Ya da Orta Doğu'nun belirli bölgelerini düşünün. Bu bölgelerde hala kafa kesme bir idam, bir infaz yöntemi aslında. Ve çok da sıkça tercih edilen bir yöntem. Yani son haberlere baktığımız zaman bunları görebiliyoruz. Belki de diyorum bu kafa kesme geleneğinin kökeni tam Mısır'a kadar dayanıyor olabilir. Çünkü Mısır'da çok büyük suçlulara verilen bir ceza kafa kesme ve dediğim gibi onun aslında bir bakıma öte dünya yaşamını elinden de alıyorsunuz. Onu sonsuzluğa mahkum ediyorsunuz. O yüzden de kafa kesme böyle çok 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 üst düzey suçlar işleyenlere ya da tamamen cezalandırılmak istenenlere uygulanan bir ceza. Burada da ki bu mezar boyunca aslında kafasız vücutları, kafasız ruhları bir bakıma görmeye devam edeceğiz. Tahribat çok fazla olduğu için bu ikinci saati tam olarak anlatamıyorum. Daha çok gördüklerimi anlatmaya çalışacağım. Çünkü mesela bu ön kısımda Ra'yı karşılayan eski ve yeni tanrılar var. Ki Ra'nın başarılıya ulaşmasını istiyorlar. Ra çünkü güneş yani yer altına girdi. Yer altındaki yolculuğun tamamlaması lazım ki tekrar güneş ertesi sabah gökyüzüne çıksın. O yüzden de bu tanrılar, bu ruhlar onun başarılı olmasını istiyorlar. Burada Ra'yı karşılıyorlar yeraltı dünyasında ama dediğim gibi tahribat çok fazla. O yüzden bu orta kısımdaki sahneyi çok detaylı bir şekilde anlatamıyorum. İlerlersek şimdi sahnemize. Şurada bakın bir kapı daha var. Her kapı bir yılan tarafından korunuyor. Bakın burada o devasa yılanı şu şekilde görebilirsiniz. Şöyle aşağıya kadar iniyor. Şöyle geriden çekip bakalım biraz. Bu yılandan gene izin alınarak geçiliyor. Ona deniyor ki işte Ra geldi. Kapıyı aç ki Ra dönüşümünü tamamlayabilsin. İşte yer altındaki canlara, daha doğrusu yer altında diriltilmeyi bekleyenler, yani mumyalananlara tekrar hayat verebilsin, ışık olabilsin. İşte yeryüzünde yaşayanlara ışığı tekrar sağlasın, yaşamı sağlasın falan filan. Tüm bunların gerçekleşmesi için diyorlar yılana kapıyı aç. Bunu Şia ve Hu diyor, o tekneyi kontrol eden iki tane varlık söylüyor. Şia ve Hu'nun isteği üzerine de yılan bu kapıyı açıyor ve gecenin ikinci saati bu şekilde geçiyor. Gecenin üçüncü saati biraz daha karışık. Gene onda da çok büyük tahribat olduğu için maalesef görünen kısımları anlatmakla yetineceğim. Mağaralar kitabına niye değinmiyorum? Çünkü Mağaralar kitabı Şöyle zaten olduğu gibi bir bölümü kaplıyor ve onu geçen bölüm anlatmıştık. Kapılar kitabının 3. bölümüne devam edersek tahribat gene çok fazla. Şurada kapı açılıyor. Kapıyı şurada gördük dediğim gibi. Şuradan itibaren başlıyor sahne ve şuraya kadar sürüyor. Yani gecenin 3. saatinde Firavun'un ve Güneş Tanrısı'nın başına gelecekler burada anlatılıyor. Gene birinci, ikinci ve üçüncü şey olmak üzere sahneleri ayıralım. Yani birinci bant, ikinci bant ve şuradaki <coughs> pardon üçüncü bant olmak üzere. Bakın birinci banta baktığımız zaman şurada 12 tane mezar görüyoruz. Şunların her birisi bir mezar. Şu sarı şeyler. Bu sarı şeylerin, yani bu mezarların içinde de birer tane mumya duruyor. Yani 12 tane mumya burada bekliyor. Ra'yı bekliyorlar. Ra'nın gelmesini bekliyorlar. Ra da teknesinin kalıntısını görebilir miyiz? Bakayım, bakın şurada gözüküyor ucu. Şöyle bir tekne olması lazım. Ra yer altındaki yolculuğuna devam ediyor. Bu 12 tane mumyanın üstünde de bakın bir yılan var. Bu 12 mumyayı yılan koruyor. Yılanların şöyle bir işlevi var. Çöl nasıl bir yerdir? Sıcak bir yerdir. İşte yılanlar da bu sıcakta kalmak istemezler. Çünkü bu sıcak onları öldürebilir. Genellikle serin yerlerde bulunurlar. Yani biz bir taşı kaldırdığımızda mesela yazın değil mi? Altından yılan çıkabilir. İşte bunun gibi yılanlar kuytu, köşe, karanlık böyle serin yerlerde saklanmayı seven varlıklar. O yüzden de Mısır'daki mezarların hemen hemen hepsinde yılanlar kendilerine yuva yapmışlar. Vakti zamanında ve günümüzde de aslında. O yüzden de Mısırlılar her mezarda çok fazla yılan gördükleri için şöyle bir mit geliştirmişler aslında. Yılanları Mısır mezarlarının, Mısır daha doğrusu mumyalarının koruyucusu ilan etmişler ve şuna inanmışlar. Demişler ki yılanlar burada ölülerle beraber yaşıyorlar. Yılanlar ölülerin, yani bu mumyaların habercileri. Onlara şehirlerden, dış dünyadan, yani mezarın dışından haberler getiriyorlar. Gene benzer şekilde de haberleri mezarlardan dışarıya yılanlar taşıyor. Yılanlar aracılık yapıyorlar ölülerle yaşayanlar arasında diye. Bir de şöyle düşünmüşler. Yılanlar bu ölüleri besleyen, koruyan kişiler. Yani işte bunlara yiyecek sağlayan da, işte ne bileyim bunları besleyen de ölüleri, yani mumyaları besleyen varlıklar da yılanlar diye düşünmüş Mısırlılar. O yüzden yılanlara çok büyük saygı duymuşlar. Burada da Seti'nin yılanını aslında görüyoruz. Bu 12 mumyayı koruyor, betimliyor ve aslında bu yüzden de bir bakıma, yani bu koruyucu işlevlerinden, bu inançtan dolayı daha doğrusu Mısır'da yılanlara çok büyük saygı duyulmuş ki bu mezar boyunca zaten sık sık yılan betimlemelerini göreceğiz.
Bu 12 tanrı Ra'yı görünce çok seviniyorlar bir bakıma. Çünkü Ra diyor ki ben sizin yer altındaki çığlıklarınızı duydum, yer altındaki inlemelerinizi, acı çekmenizi duydum ve size ışık olmaya geldim. Kendisi haliyle güneş tanrısı. İşte bu yer altındaki karanlığı ben yok edeceğim, size ışık getireceğim. Burası bence çok ilginç. Burnunuzdan size can üflenecek. Siz yeniden dirileceksiniz, etlerinize kavuşacaksınız. Yani kanlı canlı insan haline geleceksiniz, dirileceksiniz. İşte size sonsuz bir şey verilecek. Böyle ne bileyim refah verilecek. İşte içkiler, yiyecekler, ekmek, hatta kızıl arpa birasından bahsediyor bu mezar metninde, işte ekmeklerden bahsediyor. Bunlar verilecek diyor ve ben size diyor işte yaşam olmaya, hayat vermeye geldim diyor Ra. Buradaki 12 mumyanın dirildiği bir sonraki sahnede zaten görülüyor. Alt tarafa bakarsak burada maalesef şeyi göremiyoruz. Ra'nın teknesini göremiyoruz, minyonların teknesini. Alt tarafa bakarsak da bakın burada bir yılan görüyoruz. Yani şöyle üst üste kıvrılmış durumda. Apep ya da Apopis deniyor. Buna ilk defa Apep'i ya da Apopis'i burada görüyoruz. Genellikle Apopis diye de geçer bu yılan ama ben söylemesi kolay olduğu için Apep diye devam edeceğim. Apep'i burada görüyoruz. Apep yer altındaki en korkunç varlık. Her gece Ra'nın teknesine saldırıyor. Böyle tekneyi sarıyor hatta. Parçalayacak kadar büyük bir yılan, o tekneyi saracak ya böyle sıkıp parçalayacak kadar büyük bir yılan. Ra'nın en azılı düşmanlarından birisi. İşte burada ilk defa o büyük yılanı görüyoruz. Bu büyük yılan, bu Apep, Ra'ya iki kere saldıracak bu gece boyunca yapılan yolculukta. Burada dediğim gibi ilk defa onun betimlemesini görüyoruz. Hatta şunu da ekleyeyim, bu öylesine büyük bir yılan ki hani böyle çölde kum tepeleri olur ya, Mısırlılar bu kum tepelerinin oluşumunu Apep'e bağlamışlar. Yani Apep yer altında hareket ettiği zaman ya da oradan geçtiği zaman, o kum tepelerinin altından geçtiği zaman demişler, bu tepeler böyle yılan kıvrımları gibi oluşuyorlar. Halbuki onlar gece hani rüzgarlarla oluşan tepeler ama Mısırlılar onu mitolojik olarak Apep'in hareketlerine bağlamışlar. İşte dediğim gibi burada ilk defa Apep'i görüyoruz ama Apep burada son derece zararsız. Çünkü burada Atum tarafından, ki o da başka kadim bir tanrı, Atum tarafından ve 12 ruh tarafından burada zapt ediliyor ki Ra'ya hiçbir zarar vermesin ama Apep kaçacak ve yılan yılanlığını yapacak. Sahnenin devamında da yani burada Apep'in zapt edildiğini görüyoruz dedim. Şurada hani bu diriltilmeyi bekleyen 12 tane mumya var diye, bakın burada da biraz Sırat Köprüsü'ne benzeyen bir şey var aslında. Şu gördüğümüz mavi yer alevden yanan bir göl.
Bu gölün şöyle bir olayı var. Su seviyesi düşünün bunu. Bunun altı böyle alev alev yanıyor. Şurada ince bir su tabakası var. Üstünde de siz batmadan yürüyebiliyorsunuz. Ama şu şekilde, eğer siz erdemli bir insansanız, yani iyi bir insansanız bu suyun üstünde ayaklarınız bile yanmadan, yani hiç batmadan bu suyun üstünden yürüyüp karşı kıyıya geçebiliyorsunuz. Yargılanacağınız, daha doğrusu mahkemeye doğru ilerliyorsunuz. Ama erdemsiz bir insansanız da su sizi içine çekiyor. Yani batıyorsunuz ya da direkt cup diye içine düşüyorsunuz ve bu alevlerde yanmaya başlıyorsunuz. Biraz da Sırat Köprüsü'ne aslında benzeyen bir özelliği var. Burada da bakın o ölülerin, ki bunlar erdemli insanlarmış, yani düşmemişler, sıkıntısız bir şekilde o gölün üzerinden böyle yürüyerek karşı kıyıya geçmeye çalıştıklarını görüyoruz. Şimdi şu şekilde ilerleyelim, devam edelim. Bu arada şurada çok güzel bir kapıdan geçiyoruz ama 3D turdan dolayı yani tam altında duramıyoruz o kapının. Çok güzel bir akbaba figürü var o kapının girişinde. Bakın şuradan bakarsak şöyle kocaman kanatlarını açmış. İki tane tüyü tutuyor. Bunlar aslında bir Osiris'in başında da olan tüyler bunlar. Deve kuşu tüyleri. İşte aşağı yukarı Mısır taçlarına da bu tüylerden takılıyor. O yüzden önemli bir hakimiyet simgesi. Burada o Akbaba'nın onları tuttuğunu görüyoruz. Zaten şurada bakın şöyle Akbaba'nın kafası da var. Bu kapı aslında sahneyi bölmüş gibi görünse de değil. Sahne yani 3. saat şuradan başlıyor, dediğim gibi şu şekilde geliyor ve burada gene bir kapıyla son buluyor. Burada 3. saatin kapısını görüyoruz. Gene bir yılan tarafından korunuyor. Gene benzer şekilde işte aç kapıyı biz geldik, Ra geldi, işte sonsuz karanlığı yok etmeye geldi, aydınlatmaya geldi falan filan diyerek gene tatlı dilli aslında bir bakıma yılana kapıyı açtırıyorlar ve milyonların teknesi sorunsuz bir şekilde yolculuğuna devam ediyor. Gecenin 3. saati de bu şekilde sonlanıyor.